Evet, şu anda yanımda Serkan Kaya var. Sevemiyorum senden başkasını. Mesele şu ki kara gözlüm. Ay daha neler neler neler. Nasılsın? Hoş geldin.
Zor bela, onun hakkını yemeyelim.
Zor bela diye.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Beceremesem de bütün şarkılarını, bütün albümlerini ezbere biliyorum.
Ne, ne mutlu, istediğim şeyi yapıyorsun işte.
Bayılıyorum şarkılarına. <laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, Allah'a çok şükürler olsun.
Mesele şu ki hala bitmedi sevda.
Evet, söz müzik.
Sözü ve müziği bana ait olan bir şarkım. Yani e, tarihteki, geçmişteki ve bugün e, başarıyı bulmuş, müzikte yolunu bulmuş insanların her zaman kendine ait olan ömrünün sonuna kadar müzik hayatında dahi kendine mal olan bir şarkısı olmuştur. Herkes bir şarkıyla anılır. Ee, mesele de benim yazdığım şarkılarımın içerisinde önemli bir yer tuttu. Çok, çok çabuk.